Evet arkadaşlar, cumartesi günü ilk kaybımızı verdik. Elektrikli ısıtıcı takmıştım. Elektrikli ısıtıcı tek başına yetmedi. Bu tüplü ocak sobayı kurdum. İçerinin ısısını ikisini beraber çalıştırarak yirmi derecenin biraz üzerine çıkarttım. İlk kaybımızı verdik cumartesi günü. Ee, sonrasında elektrikli ısıtıcımız bozuldu maalesef. Şimdi sadece bu tüp soba yanıyor. İçerinin ısısı da on altı on yedi derece civarlarında. Ee, Pazar günü iki kayıp daha verdik. üç oldu. Hastalar böyle has gibi hastalar. Yani nefes almakta güçlük çekiyorlar. Ee, şimdi ilaç getirdim. Ağrı kesici, ateş düşürücü. Bakalım sularına karıştıracağım. Faydası olacak mı bilmiyorum. Yoksa hepsini kaybedecek miyiz? Yani birkaç veteriner arkadaşlarla görüşmeye çalıştım. Onlar tavsiyeleriyle. Her yer kapalı. Ulaşamıyoruz. Bu da bizim şansımız herhalde. Zaman, hava çok düştü. Ondan mı oldu? Yoksa aldığım arkadaşı aradım. O da benim tavuklarımda da var diyor. Bu ara kümesime çok gelen giden oldu. Bir hastalık bulaşmış olabilir. Pazartesi günü bakalım diyor. Ama pazartesiye kaçı kalacak? Kalacak mı? Dün bir, bugün iki. Belki akşama daha fazla gidecek. Son derece kötü bir durum. Can sıkıcı. İnşallah kurtarırız. Bakalım.